Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere Hayran Haritaların ikinci haritasının yeni bir bölümündeyiz. Öncelikle F5'e basalım. Arkadaşlar hala bunu oynuyoruz. Umarım bitireceğiz. Tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Finale gidiyoruz yavaş yavaş. Şimdi 3. bölümü yapacağız. Hayran Haritaların ikincisinin 3. bölümü. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? <laughs> İyiymiş. Güzel sorular falan soracak herhalde. Arkadaşlar bir daha hatırlatmak istiyorum. Hayran haritaları seçimleri devam ediyor. Her hafta devam edecek de. Fakat şöyle bir şey var. Lütfen şimdi bu haritayı kazandığı için ve bunu daha önce söylemediğim için kabul ediyorum. Normalde bundan sonra hayran haritaları maalesef 20 dakikadan uzun olursa yapmayacağım, çekmeyeceğim ona göre. Yani minimum 5 dakika, maksimum 20 dakika olursa sevinirim. Ayrı ayrı hafta hafta gönderebilirsiniz böyle bir sürü. Fakat üzgünüm, şey yapamazsınız. Yani bir map'i bu kadar uzun yapamazsınız. Evet. Şimdi soru soruyor galiba. Game modu değiştirdi. Umarım sorularla alakan iyidir. Hadi gidelim. Şimdi soru. Minecraft'taki en düşük FPS. <laughs> A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? Arkadaşlar açıkçası bilmiyorum. Ama sıfırdır bence. Evet. Minecraft'ın ilk snapshot sürümü. Şimdi mantıken bilmem ne, bunu eledim. Çünkü B ile bitiyor. Bence A olmalı. Hani alfa, beta hani. Ve bence budur. Ay! <laughs> Evet tamam, öldük. İtemleri geri alalım. Bunlar bizim özel itemlerimiz. Bu değilmiş. O zaman budur. Aynen oymuş. Çünkü A vardı yani. <laughs> Ondan dolayı öyle düşündüm. Minecraft'ta ateşin ışık seviyesi. Ateşin ışık seviyesi. Bence en düşük 10'dur. <laughs> Of, olmadı. Hep C çıkıyor sanki. Bir daha C diyeceğim. <laughs> Evet, değilmiş. Tamam, C, C. Tamam, itemlerimizi alalım. Evet, ne kaldı? Zaten bu kaldı. <laughs> 15'miş ateşin ışık seviyesi. Patates çiğ iken kaç açlık barı doldurur? Çiğ iken yarımla bir arasındayım. Bir düşüneyim.
Bence yarım. Evet, işte bu. Minecraft'ta şeker kamışları en fazla kaç blok büyüye? 3. Bakayım, evet cevapları. Ne? 4 müydü ya? 4'tü. <laughs> Aa, 4'tü. 15 buçuk. İtemlerimizi toplayalım. Heh. 4. Oha, 7 mi? Ha, tamam arkadaşlar, ben soruyu şimdi çözdüm. 7 çünkü şöyle hani kendin koyarsan 7. Normalde 7 olmuyor diye biliyorum. En fazla 3 oluyor diye biliyorum kendi kendine. Ama 7'ymiş herhalde. Soru. Minecraft'ta karpuz nerede bulunur? Zindanlarda. Villager tarlasın. Tarlada yok. Normal dünyada. Zindanlarda. Zindanlarda bulunur. Zindanlarda bulunur. Chest'lerde falan çıkıyor ya. Minecraft'ta mantarlar kaç ışık seviyesinde büyüyebilir? Soruyu ben mi yanlış anlıyorum? Kaç ışık seviyesinde büyüyebilir? Mantarlar. Mantarlar en düşük. Evet. 0 ile 12. Evet. Minecraft'ta karpuz bloğu kırıldığında kaç karpuz düşürür? He, şimdi. Bu kadar değil. 1 ile 3 arası, ya şu ikisi arasındayım. Açıkçası 4 tane düştüğünü gördüm mü? Bir düşüneyim, bir düşüneyim, bir düşüneyim. 4 tane düşmez, 1 3. Hayır ya. <laughs> Ya olamaz. En başa dönüyoruz. Orta orta. C, C, B, B. Bu ne lan? Ha. C, A, O ezberleyemedim. Buydu. Evet, itemlerimizi toplayalım ve bu. Tamamdır. Oo, işte bu. <laughs> Evet. Bitirdik. <laughs> Arkadaşlar küçük bir quiz olduk. Gerçekten aslında gerçekten güzel bir map. Hani böyle uzun haritaları tek tek oynamayı isterdim ama dediğim gibi maalesef bu kadar uzun yapmanızı artık <laughs> kabul etmiyoruz. Bu ilk ve sondu. Uzun bir hayran haritası olarak. Ama gayet güzel. Açıkçası sevdim haritayı. Bir şunda hafif bir sıkılma oldu ama yani zaten belli. Sinir level diye bir bölüm. Sonraki bölümde kanadımı kırdılar, uçamadım anne. <laughs> Çok iyi. Labirent var, zıp zıp. İşte plakanın <laughs> laneti. Görünmez blok, matematik ve final. Evet arkadaşlar, açıkçası oynamakta sabırsızlık duyuyorum. Nasıl denir bilmiyorum. <laughs> Sonraki bölümde bunu oynayacağız. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.